Kendini daha fazla sevmek için değişmek, estetik. Ülkemiz sağlık turizmindeki altın günlerini yaşıyor. Talebin çok olduğu alanlardan biri de kuşkusuz estetik operasyonlar. Hatta ülkemizde değil, dünyada en çok başvurulan operasyonlar estetik ameliyatlar. İnsanlar kendilerinde beğenmedikleri, eksik veya fazla gördükleri yerleri kendi isteyeceği noktaya getirip değiştirmek için bu ameliyatlara başvuruyor. Lakin bu rağbete rağmen bundan rahatsızlık duyan, herkesin birbirine benzediğini söyleyen veya herkesin var olduğu gibi daha ol-, daha güzel olduğunu söyleyen eleştirel bir kesim de var. Bireyin özünde kalmasını isteyen insanlarken yine güzellik algılarını oluşturanın da insanlar olduğunu unutmamalıyız. elli belki yüz yılda bir değişse de toplumda ve dünyada bir güzel kavramı olduğu yadsınamaz bir gerçek. Bu güzellik algısı daha çocukken Barbie bebeklerle, kaslı süpermenlerle işleniyor. Hiçbir çizgi filmde kilolu ve kilosundan memnun bir süper kahraman görmek maalesef ki mümkün değil. Bunun yanında okullarda çocuklar şişko, dört göz gibi birçok akran zorbalığına maruz kalıyorlar. Hal böyle olunca ben bundan mutlu muyum diye değil, insanlar beni böyle sevmiyor diye düşünüyorlar. Özgüven problem Özgüven problemi yaşayıp büyüyünce de ilk iş bu zorbalığa maruz kaldığı noktalarını değiştirmeyi talep ediyorlar. Eskiden farklı toplumlar birbirinden habersiz oldukları için farklı estetik anlayışlara sahiplermiş. Fakat günümüzde tüm dünya parmaklarımızın ucunda olduğu için daha benzer estetik ve güzel görünüm anlayışlarına sahibiz. Farklı kıtalardaki mankenlerden de influencerlardan da haberimiz var. İstenen taleplerin artık daha benzer olmasındaki asıl nedenlerden biri de bu diye düşünüyorum. Herkes birbirine benziyor, insan olduğu gibi en doğal haliyle güzel eleştirilerine katılmayan bir taraf, taraftayım. Bunu estetik yaptırdığım için değil, estetik yaptırmadan önce de insanların seçimlerine aynı ölçüde saygı gösterdiğim için söylüyorum. Çünkü bir bireyin aynaya baktığında saçsız kendini sevmesi ne kadar normal ise o halini sevmediği için gidip saç ektirmesi de bir o kadar normal bir olay. Bir insan kilosundan memnun ise, kendini öyle seviyorsa ne mutlu. Lakin kendini o haliyle sevmeyen birinin de kilo almak için tedavi görmesi, vermek için liposuction gibi müdahalelere başvurması çok doğal. Bu bireyin kendini sevme ve beğenme biçimi ve başka birilerinin buna hadsiz bir noktadan fikir belirtmesi maalesef ki çok bencilce bir yaklaşım. Tabii ki güzellik algısı bu diye değil, kendimizi daha da beğeneceğimiz şekilde değişip güzelleşelim. Kendinizi sevdiğiniz gibi kalın.